Arkadaşlar ben isimsiz. Bugün arkadaşlar e, videolara nasıl kapak fotoğrafı koyulur onu açıklayacağım. E, şimdi videoya geçelim. E, bir saniye hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi videosu, videonuza tıklıyorsunuz. Ondan sonra videonuz geliyor. Sonra videonuz üst sağ, sağ üst köşede kalem var. Kaleme tıkladıktan sonra e, videonuzun üstüne küçük resim düzenle var. Ona tıklıyorsunuz ve özel küçük resime tıklıyorsunuz sol altta. Sonra sizi böyle bir sekmeye atıyor. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Fotoğraf seçiyorsunuz. Ben az önce ayarladım. Dedim şu fotoğrafı ayarlayayım. Sonra e, buraya başlıklar falan e, herkese açık. E, kaydet diyeceğim. Kaydedemeyeceğim tabi. Etiket et diyeceğim. Şimdi tamam. Tamam burası. Kaydetmeyi nasıl yapayım? Ben kaydedeyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım şimdi. Ee, şöyle göstereyim size. Hemen çıkıyor zaten en üst köşede. Sayfayı yenileyelim hemen. Gördüğünüz gibi geldi. Şu an yükleniyor videom. Yüklensin, kanaldan izlersiniz. Hoşçakalın, bay bay.